Yurt dışında oy kullanma işlemi saat 21'de sona eriyor.
Barış olsun, huzur olsun, mutluluk olsun. Başka ne isteyebilirim ki?
Yurt dışında seçim heyecanı yaklaşık bir ay önce başladı. İlk oylar 8, son oylar 25 Ekim'de atıldı.
Vatandaşlık görevimizi yaptık, oyumuzu kullandık. Memleketimiz için hayırlı olsun.
İnşallah bu savaşlar, ölümler olmaz. Gerçek bir demokrasi olur Türkiye için.
YSK 26. dönem milletvekili genel seçimleri için yurt dışında kayıtlı 2.898.924 seçmenin oy kullanması amacıyla 54 ülkede 113 temsilcilikte sandık kurdu. Son gün seçime ilgi fazlaydı.
Pazar olduğu için bilmedik böyle kalabalık olacağını. Herkes pazara getirmiş galiba.
Almanya'daki oy verme işlemi sırasında ise zaman zaman uzun kuyruklar oluştu. Saatlerce kuyrukta bekleyen seçmenler herkese oy kullanma çağrısı yaptı.
2 gündür bu şekilde çok yoğun bir katılım söz konusu.
Herkes gelip en azından istediği partiye hangine istiyorsa, hangi görüşüne uygunsa gelip buna oyunu versin.
Japonya'da ise istenmeyen görüntüler vardı. Bilinmeyen bir sebeple oy vermeye gelen Türk vatandaşları arasında kavga çıktı. Uzun süre devam eden kavgada 12 kişi yaralandı. Yurt dışında yaşayan vatandaşlar isterlerse gümrük kapılarında 1 Kasım saat 17'ye kadar oy kullanabilecek. Yurt dışı ve gümrük kapılarında kullanılan oylar YSK kararıyla Ankara'da toplanacak. Oy sayımı da yine aynı şekilde Ankara'da olacak.